Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Swondy. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda büyük mücadele oynayacağız. Peki büyük mücadele ne diye soranlar olursa şöyle bir okuyayım burayı. Mücadele içinde kazandığın her zafer son ödülünü arttırır. Mücadele 12 zaferde veya 3 yenilgide sona erer yazıyor. Şimdi biz öncelikle burada bir tane arkadaşlar destek kuracağız. Ama destek kurmadan önce ben şuradan mağazama birkaç tane güzel teklif gelmiş. Hemen onları bir almak istiyorum. Tomruk'tan bir tane aldık. Bunu almayacağım. Başka ne alalım? Şunu alacağım. Tamam, başka ne alabiliriz? Koleksiyon seviyesi 5. seviye, okey. Bir de şu gelmiş. Bu Siyok'un şeyi. Bunu almalı mıyım bilmiyorum ama şu an kalsın.
Hayır.
Ne? Oo.
Şimdi o zaman biz destemizi kuralım. Abi bu ne alaka, buraya gelmiş bu? Neyse bunu buradan silelim ve kaldıralım. Ben bir tane mini Pekka kullanmayı düşünüyorum. Ondan sonra yavru ejderha kullanmayı düşünüyorum. Sonrasında Valkür gerekli olabiliyor bazen. Onun dışında bir de buradan şunu alacağım. Bunu da kullanalım. Valla bir de bunu kullansak mı bilmiyorum. 7 iksir de çok fazla gibi geliyor. O yüzden onu şu anlık kullanmayacağım. Tomruk gerekli olabiliyor bazen. Tomruğu da kullanalım. Sarmaşığı alalım. İksir golemini alalım. Destemiz bu şekilde oldu. 3.6 iksirlik bir deste kurduk. O zaman maçımıza geçelim. Katılmak için de 100 tane elmas veriyoruz. Savaş dedik. Başlayalım. Hadi bakalım arkadaşlar, maçımıza başlamış bulunmaktayız. Karşımıza Damdum diye bir rakip geldi. İlk onun başlamasını bekleyebiliriz bence. Biz de bol şans diyelim mi? Bol şans diyelim biz de. Bakalım kim kazanacak. İyi olan kazansın diyelim. Bence ben kazanırım. Ama zor olabilir ya bayağı bir. Bakalım nasıl olacak. Hala rakip kart atmıyor. Bayağı da bir süre geçti. Biz de atmıyoruz. Nasıl yapalım ya? O zaman biz başlayalım arkadaşlar. Bir tane mini Pekka'yı da şuradan yollarsak bence güzelce ilerleyebiliriz. Hatta şuradan ben bir tane tomruğu bekletiyorum derken yolladım tomruğu da. Okey. Güzeliz bence. Kötü sayılmaz. Hatta şöyle bir tane. Aa! Allah'tan var ya arkadaşlar, orta kuleyi tutmadı. Orta kuleyi tutsaydı çok kötü olacaktı bizim için. Kanka onu da kesersek mükemmel olur. O ne ya, öyle bir şeyler attı oraya. Neyse. Biz şimdi iksir golemiyle şampiyonu bir arada atabiliriz gibi geliyor bana. İksir golemiyle şampiyon bir arada nasıl gider? Soldan oynayalım. Tamam. İksir golemini önden atsak sıkıntı olabilir. Hatta önden atalım ya, boşver. Şu anda iksiri bastım arkadaşlar. Tamam mı? Hadi Allah Allah. İlerle paşam, ilerle ilerle ilerle. Aslan olurum benim ya. İlerleyin bakalım nasıl ilerliyorsunuz görelim. Bir tane sarmaşık arkadaşlar şu şekilde. Okey, güzel. Cadıyı da tuttuk oradan. Birkaç tane iskelet tuttuk. 1500'e kadar düşürdük. Ama bizim karakterler maalesef öldü. Ve şu an biraz kötü durumdayız gibi geliyor bana. Valkyrie'yi yolladım da. Valkyrie orada ne yapacak ki tek başına? Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Sağ gitti zaten, sağ gitti. Sağ taraf yok. Ya nasıl yapacağız ya? Adamlar orta kuleyi de alıyor şu an. Bayağı bir zor olacak gibi arkadaşlar ya. İksir golemini yolladık. Tomruk şu şekilde salabiliriz gibi. Saldık. Hala zor ya bizim işimiz şu an. İskeletleri de yolla paşam. Yolla yolla.
Okey. Sarmaşı da yolla. Hadi. Çok güzel. Hepsine mi tuttu sarmaşık? Galiba hepsine tutmuş da olabilir. Tutmamış da olabilir derken yavru ejderhayı da yollayalım. Çok güzel bir şekilde. İksir golemini yolladık tekrardan. Tomruğu da şu şekilde atabiliriz. Tamam, yolladık Tomruğu da. Okey. Bir tane daha şampiyon atmayı düşünüyorum. Hızlı bir şekilde. Hadi şampiyon, hadi şampiyon. Tamam, yolladık şampiyonu da arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Vallahi iki kulemiz de gitti. Biz de onun orta kulesini almaya çalışıyoruz derken maç gidecek ya. Yok arkadaşlar, buradan gelmez. Ha, bayağı zor. Gitti. Ya güzel oyundu ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Güzeldi maç. Kötü değildi. O da güzel oynadı. Ben de güzel oynadım ama destemizi değiştirebiliriz gibi geliyor bana. Arkadaşlar destemizde büyücüyü çıkarttık. Onun yerine cadı ekledik. Bakalım böyle nasıl olacak. Vallahi çok da bir şey değişeceğini sanmıyorum ben ama umarım bu şekilde daha iyi olur. İlk kart atmasını onunkini bekleyelim derken adam yolladı zaten ilk kartını. O zaman biz de şöyle bir ilerleyebiliriz bence hocam. Sarmaşı da bekletelim bir. Ama dur ya, buradan bir saldıralım abi hızlıca ya. Boş ver boş ver harbiden. Yapıştır hocam buradan. Şöyle şeyleri de saldık, iskeletleri. Salamadık. Neyse, olur öyle şeyler bazen. Şuraya Valkür atacağım ben. Tamam, onu keselim. Oga çok vurdular ya. Ya benim iksirim çok mu yavaş doluyor yoksa onlar mı çok iyi oynuyor? Ben hala çözmüş değilim ya. Şaka gibi gerçekten. Cadıyı da yolladık. Hadi bakalım. Cadı bir şeyler yap ya. Tamam, yaptı cadı bir şeyler. Bak yine görünmez oldu bu. Abi. Nasıl bir şey yapacağım ki ben ona? Gitti zaten sol kule. Yok ya arkadaşlar, bayağı bir zor onunla bizim işimiz şu an. Diyecek bir şey bulamıyorum ya o karta. Bayağı bir güçlü, onu biz de kullanabiliriz belki, bilmiyorum. Şu an bayağı bir güçlü geliyor gözüme. Ama hangi kartı çıkaracağız ki onun yerine? Onu da düşünüyorum bir yandan. Yani o kartı iksir goleminin yerine falan eklesek derken attı abi. Köpek balığı gibi karakter. Öyle bir vuruyor ki anlatamam. Şuna bak. Bir zıplıyor, 50 metre uçuyor sanki. Belli değil ne yaptı. Şu şampiyonu yolladık. Hemen iskeletleri basacağım. İskeletler de vurur zaten biraz en azından. Tam bastım iskeletleri, hadi. Hadi hocam. İkinci kule de gitti. İkinci kule de gitti. Maşallah çok iyiyiz. Bu şekilde devam edersek kaybedeceğiz. Bir dakikamız var daha. Kazanır mıyız bilmiyorum ama böyle giderse büyük ihtimalle hayır diye düşünüyorum. Sol kule oynayabiliriz şimdi. Tamam, o zaman sol kule oynayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Pekka'yı yolladım. Güzel. Hadi sol kuleyi de alabiliriz bence hocam. Sarmaşık. Ya atma atma bir şey atma be. Atma be adam ya. Her şeyi atıyor ya. Bu ne lan? Arkadaşlar garip garip bir şeyler attı. Neyse. Lan. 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 Oldu mu hiç böyle hocam? Olmadı değil mi? Bence de olmadı. Bence de olmadı yani. Çok güçlü ya rakip. Ya şu iki kart çok fazla oynanıyor ya. Neydi o? Bir tane şu arkadaşlar Barbara benzeyen bir tane kart. Acayip fazla oynanıyor. Diğeri de hangisiydi hatırlamıyorum. Bir tane daha çok fazla. Ha, hayalet işte, hayalet şimdi aklıma geldi. O da çok fazla.
Maç gitti ama. Artık yeter. Bu maçı da artık kaybetmem herhalde. Bunu da kaybedersem bir daha herhalde büyük mücadele asla oynamam diye düşünüyorum. Destemi değiştirmedim. Aynı desteğiyle oynayacağım. Umarım bu sefer kazanırım. Çok beter bir destem var galiba fark ettiğim kadarıyla. O zaman biz de arkadaşlar şöyle bir saldırımızı düzenledik. Tamam. Ya şampiyon yerine cadı atabiliriz. Cadı da yok ya, şampiyonu yolla acı. Yolla yolla şampiyonu yolla. Oha, o Pekka ne lan öyle? O Pekka'ya bir şeyler olmuş arkadaşlar. Mutasyonlu Pekka'yı görüyoruz önümüzde. Garip, 13 seviye ama Pekka niye 13 seviye? Ben de anlamadım niye 13 seviye olduğunu ama. Her neyse. Cadı sarmaşık sarmaşık sonra. Sarmaşık sarmaşık sarmaşık. Lan dolsana iksir ya. Oğlum kule gitti oğlum, iksir dolmuyor. Bizim bu desteden çok çekeceğimiz var büyük ihtimalle diye düşünüyorum ben. Yani bu desteyle kazanamıyoruz çünkü. Evrimli bir tane yavru ejderha yollayalım bari buraya. Belki bir şeyler yaparız. Ha, evrimli değilmiş pardon. Tam evrimsiz yolladık o zaman. Bunu yollasam nasıl olur? Kötü olur bence. Neyse en azından o garip büyücü 2.0'ı düşürdük. Şöyle bir şey denesem. Ya cadıyı cadı cadı, evet cadı cadı. Mesela bir de böyle deneyelim. Bakalım nasıl gidecek bu şekilde. Galiba gitmeyecek. Evet. 1500'e kadar düşer mi? Düştü. Ama hala bayağı bir zor bizim durumumuz şu an. Hepimizi şey yapmaya oynuyorlar herhalde anladığım kadarıyla. İki tane PK. Buradan döneceğini hiç sanmıyorum. Denemeye edebiliriz. Deneyebiliriz. Gitti mi? Yok. Gitmedi hala. Büyük mücadeleyi de bok gibi oyun yapmışlar. Ama boşa 100 elmas verdik. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Sonraki video büyük ihtimalle arkadaşlar Brawl Stars videosu olabilir. Çünkü bayağı bir kişi Brawl Stars istemiş. Brawl Stars'ta içerik bulamadığım için bugün Clash Royale attım. Yoksa bugün Brawl Stars videosu gelecekti. Ama birkaç tane de işim çıktığı için en azından Clash Royale videosu atayım dedim ben de. O şekilde oldu yani bugün. O zaman arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağıdan like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın diyorum. O zaman Swondy kaçar.